Canlı yayınımız başladı. Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir, hepiniz afiyettesinizdir. Kodlarla falan uğraşacaksınız. Watercraft. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Keyfiniz nasıl? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, şu beğeni sayısını hemen böyle bir arttırmaya başlayalım. Biz bir duyuru da yapalım yayınla alakalı. Canlı yayın YouTube'da başladı. Ücretsiz seçmeli kartlar var. Mekatronik olsa iyi. İsmini vermek istemeyen bir izleyicimiz yazmış. Hediyeyi daha şimdi açtım yayını, pro oyuncu. Bu pro oyuncu hep böyle ya. Ses çok az mı geliyor? Emin misiniz? Ben şu anda ses sarıda görüyorum. Birazcık sesinizi açarsanız daha iyi duyabilirsiniz. Şöyle bir. Evet, doğru. Like atan elleriniz dert görmesin. Beraber oyun oynayacağız bol bol. Hediyeleri Enes'cim bir an önce beklemen bir şey değiştirmiyor. Ee, bir an önce gelmeyecek hediyeler. Onu söyleyelim. Şöyle bir ee, sunucu yirmi birden başlayalım. Sunucu yirmi birde ee, bir ısınma maçı atalım önce. Isınma maçımız her zaman için tek bir şeyden ilerler. Şifremiz de on iki on iki olsun. Buyurun efendim, gelin başlayalım. Ekstralarımızda neyimiz eksik? Bak hissediyorum ekstralarımda bir şey eksik. Hızlı doğmayı mı alalım? Bu sefer hızlı doğmayı alalım. Ha. Z P'lerimi İrem çektiği için neredeyse odamız doldu. Benim karakterimde hangi kostüm var? Bende hangi karakter var ki? Karakterlerde ha, bu varmış. İyi, okey. Bir kişilik yerimiz var. Buyurun bekleriz. Hocam iki bin on sekizde yediğimiz bana açma ihtimaliniz var mı? Yok. iki bin on sekizde de bayağı olmuş ha. altı sene olmuş.
Haksız yere dediğini düşünmüyorum. Ee, like atmayı unutmayın demiş. Battle Royale'e güncelleme gelecek mi? Bakıyoruz arkadaşlar. Battle Royale'e planlarımız var ama e, kısa vadede olur mu onu bilmiyorum. Şöyle bir Aa, heh, tamam. Şöyle benim bir koyalım. Sanki şuradan biri gelecek gibi hissediyorum. Gelip beni vuracak direkt, bak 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 bak. Bak geldi ama kıpraşarak geldi. Yukarıdan inşallah vurmazlar. İyi kaçırdık. Ay! Orada bir kostüm gördüm. He, aman Allah'ım, hemen o kostümü almalıyım. Ulan o nasıl bir şey öyle? O nasıl bir şey? O nasıl? Az önce sarı pijamalı birini gördüm. Sarı pijamalı biri beni vurdu. Sarı pijamalı mı vurdu? Araknafobia. Allah. Rezox bizi vurdu şimdi de. Dur bakayım, o pijamalıyı vurdum. Kim, hangi karaktermiş o? Ha. Şu iki. Ya, pijamalı vurma bize. Abi bir şey söyleyeyim mi size? Şey kaçtı ha. Biz kaçırdık, o vurdu ya. Like atan ellerinizden dert... Aha! Bu nedir böyle? Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Allah Allah. Allah, karaf kıyafetine bakarken ölümüne neden olduk. Şurada Bayhan değil mi şu? Gel bakayım Bayhan. Ya en gıcık olduğum şey ya. Tam birine... Aha dur. Örümcek. Korktun mu? Aha. Ma ne güzel. Ne güzel kostümün var senin. Ben de alayım mı bu kostümden? Al dedi. Rahatmış kostüm. Bakacağız. Tekmil hiç bana göndermiyor böyle şeyleri ya. Hep ben böyle şey yapıyorum. Her yerde bombalar. Bakayım. Oğlum bir Bayhan vuruyorsun, başka Bayhan geliyor. Kardeşim bir durun ya. Dur ben bir şunlara bir dalayım. Bunlar çünkü bir kaşındılar. Aa. N S yapma. Like atan ellerinizin dert görmediği, gönüllerinizin hiç solmadığı. Allah Allah. Bak birine altmış dört vurduk. Aa, bizim bombamızda da kuantum vardı. Bomba kuantum.
Bakalım. Yayın e, internetimizde bir galibası bir ufak problem oldu. Ben de şu an fark ettim. Şöyle bir şey yapalım. Ee, ufak bir donma problemimiz var. Sanki biraz RAM kastı gibi geldi. İnternet değil de biraz RAM kastı gibi geldi bana. sekiz yüz tane Chrome açık olduğu için sekiz yüz tane Chrome'un altı yüz tanesini bir kapatalım. Yayından önce kapatmayı unutmuşuz. Bak. Arkadaşım burada bir şeyle uğraşıyoruz ya. Heh. Sanki bu donma... Tamam, donma düzelecek arkadaşlar. Donmayacak. Yani dondu diye şey yaptım. Muhtemelen sekiz yüz tane Chrome açık unuttum. O yüzden oldu. Bir internette değil çünkü bence maçı kaybettik. Maçı kazandık. Ben oynamayınca maçı kazandık. Ufak bir donma yok. Ee, sorunu şimdi çözeceğim. Şöyle bir ayarlarımıza bakalım. Yayın çıkışını şunu bir birazcık düşürelim. Azıcık düşürdüm mü öyle bir rahatlayacaktır. C P U'muz da düştü. Evet. Şimdi her şey normale dönmeye başladı. Ee, sevgili arkadaşlar, bakalım düzelecek mi? Tam anlamıyla düzelecek mi? Bundan sonra yani bu yayında tüm ödülleri açıklama bölümüne yazacağım. Eski zamanlarda olduğu gibi. Ee, benim görüntüm de biraz sıkıntılı ya. Bu niye böyle biz bugün? Ha, ışıktan dolayı. Filtrelerden biz kendimize hemen bir şöyle. Heh. Evet bak düzeldi. Zula Mobile arkadaşlar Tactical Strike olarak adını değiştirdi. Ee, şu anda donmanın geçmiş olması gerekiyor. Evet, çünkü C P U da kendine geldi. İnternet de kendine geldi. Açıklamaya yazılmasın, kopyala yapıştır yapılıyor. Yani bu yayında böyle yapalım isterseniz. Bir dakika. Buna halk karar versin. Buna halk karar versin. Ankete başla. Ödülleri nasıl verelim? Ekrana yansıt. Açıklama. Açıklamaya koy. Bakalım. Şimdi oyuncularımız buna karar versin. Evet, benim asıl yapmak istediğim ve bakmak istediğim şey markette benden habersiz bir şeyler olmuş.
Bakalım. Nerede bu Spider kostümleri? Kostüm. Bir dakika. Desteler. Bakalım. Seçmeli örümcek kartı. Benim param var mı? Varmış. Ha, bu Zula. Ha, şöyle yapacağız. Bir tane alalım. Öyle açılacak. Evet, seçeceğiz biz. Kime seçelim bunu? Zeynep'e alalım bir tanesini. Bir tane daha alalım. Ekrana yansıt. Şu an önde bu arada yüzde altmış dört ile. Bir tane de şey alalım. Seçmeli kart buradan alalım. Örümcek alalım. Örümceğe bakalım bir. Ee, bunu da neye alalım? Bunu da erkek alalım. Ee, Ivan'ı alalım. Bunu da Ivan'ı alalım. Şöyle bir çantamızda karakterler Zeynep Yılmaz dedik. Özelleştir dedik. Şimdi Zeynep Yılmaz ile bugün ne giysem? Zeynep Yılmaz'ın bende yılbaşı kostümü vardı. Yılbaşı kostümü güzeldi. Bence yılbaşı için de güzel bir kostümdü. Ateş böceği vardı ki ben bu kostümü çok beğenmiştim. Çünkü güneş gözlükleriyle de hoş duruyordu. Bir de şimdi ha, bu gözlüğü çıkartmamız lazım bizim. Bunu takınca biraz komik oluyor. Kafasında bir şey olsaydı daha da komik olurdu. Şöyle yapalım. Çıkartalım bunu. Evet. Şöyle bir emotlarına bakalım. Şöyle kahkahasına bakalım. Bir de biz hangi karakter almıştık? Ee, biz hangi karakter almıştık? Bir de market ee, karakterler sıralı burada ha, Gladio. Benim Ivan'ım yok muymuş? Ya Ivan'a şey giydirmiştik. Doğru. Vardır bizim Ivan'ımız ya. Ha, varmış zaten. Ee, çanta diyelim. Silahlar değil, karakterler. Ha, zaten bizim otomatik şey seçiliyor olması lazım. Bunu seçmemiş miyiz? Özelleştir. Ben Ivan'a bu aralar yükleniyorum. Şöyle. Ha. Şu kostümle bence bu da buna yakıştı. Bence hoş durdu. Neonlarıyla falan. Bence gayet güzel duruyor. Şu biraz, yani biliyorsunuz arkadaşlar, formaların arkasında artık karakterlerin adı yazıyor. Yani karakter adınız yazıyor. Benim Kaptan A T X olduğu için Kaptan A T X yazıyor. Ee, onun dışında da şöyle bir e, örümcek kostümüyle, mavi örümcek kostümüyle de bence gayet güzel duruyor.
Gayet güzel bir hero olmuş. Onun dışında hangi kıyafetler var? Bakalım, biraz markette alışverişe çıkalım. Kostüm tarafında. Bunu almıştık. Şunu da almıştık galiba. Mesela bu define avcısı Şamil. Şöyle bir buna da yakıştı. Buna da yakıştı. Şuna bakalım. Cumali'ye yakıştı. Demir'e sarı lacivert forma yakıştı. Siyah beyaz formaya bakalım. Şahram'da bence gayet güzel durmuş. Bu böyle tam şey olmadı mı ya? Tam bir dayı olmadı mı? Yani böyle bir tane daha vardı ya. Bir renk daha olması lazım. Heh, bordo mavi. Ben bordo maviyi en çok şöyle heh. Bence bu gayet güzel olmuş. Şey gibi değil mi böyle? Asya'dan transfer ettiğim futbolcu gibi durmuş birazcık. İlk kodu birazdan vereceğim. Bir el daha maç atacağız. İlk kodumuz arkadaşlar üç yüz kişiye job vereceğiz. Buradaki kişi sayısından fazla olduğu için bunu açıklama bölümüne koyacağım ki yayın sonuna kadar girenler alabilsin. Ee, herkes bir job'unu alsın. Bunu yani diğerlerini ekrana yansıtacağım ama bunu chatte, e, en üstte şu anda koydum. üç günlük job kodu. Job üç günlük. üç yüz kişiyle sınırlıdır. Şu anda ben bu bunu koydum. Ee, ama diğer atış kasası, deste ve Zula Pass'i beş adet verici. Yani bir tane, pardon, ekrana yansıtacağım. Zula Pass beş adet. Şimdi bu, e, örümcek kostümü de hoşmuş. Şu an chatte bu arada var. Onu söyleyeyim. Kodu nereye yazacaksınız hemen onu da göstereyim. Buradaki hediye bölümünde hediye bölümüne tıkladığınız zaman, e, bunu görebiliyorsunuz. Hediye bölümüne girdiğiniz zaman vermiş olduğum kodu aynen buraya bu şekilde yapıştırıyorsunuz ve gönder demeniz yetiyor. Şu an burada buraya yazdığım kod da aslında, e, size verdiğim kodla aynı kod. Kod hata vermez. Biz deneyelim. Biz deneyelim. Gör. Uh-oh. Kod hata vermez dedik. Tekmil bizi patlattı. Tekmil. Evet, hemen tekmile ulaşıyorum. Kod hata veriyor. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Tekmil. Kod hata veriyor. Acil. Hemen tekmile şey yapıyoruz arkadaşlar. Darlıyoruz. Kodda tamam. Kodda bir sıkıntı var. Şu an onu çözeceğiz.
Tekmil. Heh, tamam. Bakıyormuş zaten. Tekmil hemen kodu kontrol ederken biz ikinci maçımıza giriyoruz. Aynı kod düzelecek arkadaşlar birazdan. Hiç merak etmeyin. Biz maçımıza giriyoruz. Diğer kodlarda zaten muhtemelen bir sıkıntı yok. Bir Safranbolu gecede hiç uzun zamandır yine on iki on iki şifre, dışarıdan kimse gelmesin uğraşımız. Ee, Zeynep ve biz Gladio'ya geçersek, ya Gladio'yla şey oynayalım biz. Ivan oynayalım. Hiç Gladio olmuyorsun diyenlere sarı lacivert e, bir Spider kostümüyle oyunda olacağız. Bakalım bizden başka Spider var mı? Bir dakika, şöyle bir buraya giriş yapı yok, yapamıyoruz. Dolmuş zaten orası. Ee, iki tane Bayhan'ımız var. Üç tane Bayhan'ımız var. Bayhan karakterini sevdiniz galiba bayağı. Acaba karşıda şey var mı? Ben kod düzelince ekrana yansıtacağım. Bu zaten e, herkese olduğu için kod arkadaşlar. Eee Job hata verdi. Ah tekmilah. İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş mi? Arkadaşlar kodu birazdan chat'e de yazacağım. Şu anda kod çalışmıyor. Tabii ben şimdi kendi Spider'ımı görmüyorum ama bakalım karşı tarafta başka Spider arkadaşım var mı? Bu arada job'da verdiğim job'da bu. Şöyle ama kendimi görebilirim. Şöyle. Böyle bir emotla kendimi de görebilirim. Şu anda ee, sarı neonlu kostümümle tam bir... Aha! Ya Spider Spider'a bunu yapar mı ya? Spider Spider'a bunu yapar mı?
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Evet. Ee, ben kulaklığımı kapatmayı unuttuğum için şirketteki bir görüşmeye de şey kaldınız. Ve bombaya oturdum. Ve bombaya oturdum. Allah'tan heh, düzenliyor. Şu an tek bir düzeltiyormuş. Spider. Aa, bir tane daha Spider geldi. Bakayım. İki Spider'ız biz şu anda. Oğlum. Bak. Bir dakika dur. Bu nerede bu? Bak bak bak, görüyor musun? Burada başka bir Spider kardeşimiz. Evet, Spy, Spiderman kost yani e, örümcek kostümümle ilk kilimi aldım. Evet, benim bir internetimle alakalı sorun yaşıyoruz. Tamam. Birazdan zaten ödülleri verirken yayın donmayacak arkadaşlar. Oyuna girince bir sıkıntı oldu. Muhtemelen sıcaktan benim e, işlemcim ısındı diye tahmin ediyorum. Suçu günü Allah.
Evet, şu anda kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, kodu şu an chat'e de atıyorum. Kod düzelmiş arkadaşlar. Buyurun chat'e de, hatta ben bunu sabitlerim de. Ben sabitleyebiliyorum herhalde sadece. E, mesajı sabitledim. üç yüz kişilik job kodu arkadaşlar. üç yüz kişiye kadar joblardan faydalanabilirsiniz. İşlemcim öyle bir ısınmış ki bakalım. C P U'muza bakalım. otuz F P S'e kadar. Uuu, kırk beş, kırk, kırk, uuu. Evet. Ufak bir teknik aksaklık yaşıyoruz bugün. Aha, elli vurdu. Bak normalde orada elli vurduktan sonrası çok kolaydı. Ee, bu arada arkadaşlar kod düzeldi. Ee, kodu açıklama bölümünden ya da e, mesajlara sabitlediğim yerden alabilirsiniz. Bundan sonra zaten size kodları vermeye geçeceğim. Ee, lanetli bir yayın oluyor. Lanetli bir yayın. Bununla, bununla şey olsun. Bakalım. Biz maçtan çıkalım, arkadaşlarımız devam etsinler. Biz hediyeleri verelim. Çünkü işlemcimiz çok ciddi anlamda bir ısındı. C P U'muzda bir artış oldu. Muhtemelen sıcaklara dayanamadı. Yayın sırası, yayının dışındayken bir sıkıntı olmuyor. Ee, ama söz verdiğimiz hediyeler için de zaten zamanımız da gelmiş bu arada. Ben birkaç maç daha yapmak istiyordum ama e, bir sonraki cuma yayınına kaldı. Atış kasası e, arkadaşlar. Atış kasası ilk hediyemiz. Hediye, hediye bölümünden alıyorsunuz. Şimdi yanımda hemen bir kod belirecek. Şu an evet yayında herhangi bir sıkıntımız yok. Şöyle bir e, metin diyelim. Şöyle bir alalım. Hemen ondan geriye saydığımda yüz kişilik kodumuz var arkadaşlar. Ee, ondan geriye sayacağım. dokuz, sekiz hemen yanında belirecek. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir geldi. İlk hediyemiz geldi. Bunu hızlı bir şekilde siz tükettikten sonra Kral Deste ödülümüze geçeceğiz. Kral Deste ödülümüzü de aldıktan sonra bir sonraki ödülümüze geçeceğiz.
Evet, bu arada e, Job'da bir hatamız varmış yine. Onu tekrar bir düzelteyim ben. E, bir günlük veriyormuş. Onu üç günlüğe çıkarttık. Şöyle sabitlenen mesajı değiştirdik. E, burada da değiştirelim. Bugün tekmil bizi patlatmaya devam ediyor. Yani dört, alanlar dört günlük almış oldu. E, onu da söyleyelim. İkinci hediyemiz arkadaşlar Kral Deste. Kral Deste'de bir süre sonra, yani bir e, on saniye içerisinde o da sizlerin ekranına yansıyacak. Efendim e, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir geldi. Ve son hediyemiz Zula Pes. Bunlar tükenmiştir. Bugün tekmil yaktın beni. Tekmilin numarasını birazdan. Atış kasası tükenmiş. Ee, Kral Deste'de Kral Deste ah, tekmil. Kral Deste. Ben ne yaptım abi diyor bir de ya. Evet, Kral Deste de tükenmiş ve son olarak arkadaşlar Zula Pes'i vereceğim. Ee, arayüz ve daha birçok geliştirme ile ilgili yakında size çok güzel bilgiler vereceğiz. Atış kasası da tükenmiş. Kral Deste düzelmiş. O da tükenmiş. Ve arkadaşlar ee, Cuma günü daha güzel bir yayınla sizlerle olmak istiyoruz. Efendim dokuz, sekiz, Zula Pes geliyor. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir geldi. Geldi. Hangi Zula Tuber'la? Grove döndü arkadaşlar. İki Zula Tuber'la daha e, çok yakın bir sürede sizlere duyuru yapacağız. E, bugün biraz aksak bir yayınımız oldu. E, istediğimiz gibi yapamadık ama e, Cuma günü daha uzun bir yayında sizlerle beraber olacağız. Hepinizi çok seviyoruz. E, Zula'da kampanyalar, etkinlikler bitmiyor arkadaşlar. Bu hafta sonuna özel de e, nakit para ödüllü bir Ö T S turnuvası, hatta iki Ö T S turnuvası olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.